Barış Arduç kimdir? Barış Arduç, Türk dizi ve filmlerindeki rolleriyle ün kazanmış İsviçre doğumlu bir Türk aktördür. Çıkışını 2015 yılında romantik komedi dizisi Kiralık Aşk'la yaptı. Arduç, o zamandan beri Hata ve İyi Günde Kötü Günde gibi popüler dizilerde rol aldı. Ayrıca Aşk 101 filminde rol aldı. Yakışıklılığıyla tanınan, güçlü bir hayran kitlesine sahip ve sosyal medyada aktif. Performanslarıyla ödüller alan Arduç, Türk eğlence sektörünün önde gelen isimlerinden biri olmaya devam ediyor. Gerçek ad Barış Arduç. Doğum tarihi 9 Ekim 1987. Cinsiyet Erkek. Yaş 35 yıl. Din Islam. Doğum yeri Münsterlingen, Switzerland. Ulusal olarak Turkish. Medeni hal Evli. Meslek Aktör. Boyu 6 feet 2 inç, 1,87 m. Kilosu 78 kilogram, 172 lb. Saç rengi Koyu kahverengi. Göz rengi Koyu kahverengi. Bel ölçüsü 30 inç. Vücut tipi atletik. Ayakkabı numarası 8. Serveti 2023 15 milyon dolar.